Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün TÜİK tarafından enflasyon rakamları açıklandı. Bu enflasyon rakamlarına göre memur ve memur emeklilerinin uzun zamandır beklediği zam oranları da netleşmiş oldu. Buradan sizlere zamların ne kadar yapıldığını, nasıl hesaplandığını bunlardan size kısaca bahsedeceğim. Yani elimden geldiği kadar açık rakamlar vermeye çalışacağım. Çünkü medyada farklı farklı birbirinden karışık rakamlar veriliyor. Bu nedenle kimse tam net maaşına ne kadar zam alacağını hesaplayamıyor. Şimdi bu zamlar zaten devletin yeniden değerlendirme olan oran olan otuz altı nokta yirmi, yani tüm köprülere vesaire birçok şeye bir Ocak tarihi itibariyle otuz altı nokta yirmi oranında hükümet yeniden değerlendirme, yani diğer adıyla zam yapmıştı. Bu da enflasyon rakamı da otuz altı nokta sıfır sekiz çıktı. iki bin yirmi bir yılı itibariyle TÜİK'in açıklamış olduğu resmi rakamlarda, yani hükümetin yapmış olduğu zamlarla TÜİK'in açıklamış olduğu e, rakamlar birbiriyle neredeyse denk örtüşüyor. Birisi otuz altı nokta sıfır, bir tanesi de otuz altı nokta yirmi. E, buradan e, zamlara gelecek olursak memur ve memur emeklilerinin zamlarının neler olduğunu. E, yıllık otuz altı nokta sıfır açıklanmıştı. Temmuz ayında sekiz nokta kırk beş oranında bir zam almıştı tüm e, memur ve memur emeklileri. Mütakiben Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayına kadar on nokta kırk sekizlik bir zam oluşmuştu. Bu on nokta kırk sekizlik zamın üzerine Aralık ayı itibariyle on üç nokta elli sekiz oranında e, enflasyon rakamı açıklandı bugün saat onda TÜİK tarafından. Bununla birlikte yirmi beş nokta kırk sekiz oranında altı aylık e, bir fark oluştu. Yani yıllık enflasyon son altı ay, yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayında yirmi beş nokta kırk sekiz. Şimdi buradan memur zamları yirmi beş nokta kırk sekiz değil. Bunu nasıl hesaplıyoruz onu da söyleyeyim. altıncı dönem toplu sözleşmesi yapılmıştı. Bu yapılan toplu sözleşme neticesinde ortaya şöyle rakamlar çıktı. İkinci altı aylık dönemde yüzde beşlik bir memur zammı gelecekti zaten. Bunu da şöyle hesaplıyoruz ve enflasyon farkını da yüzde üç puan üzerindeki olan farkı memurların maaşına enflasyon farkı olarak yansıtılacaktı. Yani burada ne demek istiyorum? yirmi beş nokta kırk sekizden üç puanlık farkı çıkardığımız zaman yirmi iki nokta kırk sekizlik bir oran çıkıyor ortaya. Bu yirmi iki nokta kırk sekiz tüm memur ve memur emeklilerinin alacağı enflasyon farkı. Buna ne ilave edeceğiz? altıncı dönem toplu sözleşmenin ikinci <clears throat> Ocak ayından itibaren uygulanacak olan yüzde beşlik bir farkı da ilave ettikten sonra yani yirmi iki nokta kırk sekiz artı beş e, toplamda yirmi yedi nokta kırk sekizlik bir ortaya e, zam oranı çıkıyor. Yani bununla birlikte tüm memur ve memur emeklileri yirmi yedi nokta kırk sekiz. Yani şu an e, ben de okudum, birçok yerde e, bakıyorum. Farklı farklı rakamlar var. yirmi beş nokta işte altmış beşten bahsedenler var. yirmi beş nokta kırk sekizi verilecek gibi şey söyleyenler var. Böyle değil. Benim dediğim gibi hesaplayacaksınız. üç puanlık bir fark var. Bu farkı toplam ikinci altı aylık çıkan enflasyon farkından bu üç puanı çıkaracaksınız. Ortaya çıkan rakamın üzerine de toplu sözleşmede elimize geçecek olan beş puanını da ekledikten sonra tekrardan net olarak söylüyorum yirmi yedi nokta kırk sekizlik bir zam tüm memur ve memur emeklileri alacak. Şimdi bunu da nasıl hesaplayacaksınız? Kendiniz son aldığınız maaş bordronuzu koyun. Orada yüzde yirmi yedi nokta kırk sekizi orantılayın. Sonra maaşınızın üzerine ilave edin. Çıkan rakam sizin ortaya alacağınız, bu net değil. Tabii ki şöyle net değil. Çünkü bu asgari ücret rakamların açıklanmasıyla birlikte beş bin dört liranın üzerindeki brütten vergi alınacaktı. Altından vergi alınmayacaktı. Bununla ilgili ben maaş hesabını bir önceki videolarımda yapmıştım. Oradan da bakıp inceleyebilirsiniz nasıl bir hesaplama yapıldığını. Oradaki gelir vergisinin yüzde on beşlik dilimine ilk başta alacaksınız. Ona göre maaşınızı hesaplayabilirsiniz. Damga verginizi de tabii ki çıkaracaksınız. Onun haricinde yine söylemek istediğim on dört günlük bir fark alacaksınız. bir Ocak on dört Ocak arasında. Onu ilaveten maaş muhtemetleriniz hesaplarınıza yatıracak. Son otuz dakika önce Memur Sen Başkanı'nın konuşmasını da dinledim. Orada da şöyle bir şey söylüyor. Bu yapılacak olan enflasyon farkıyla birlikte alacağımız beş puanlık zamla birlikte bu bize yetmeyecek diyor. Ek protokol yapmışlardı, onu söylemişlerdi. Ek zam istiyorlar. Yani bunu da hükümet bugünkü kabine toplantısı var. Bugünkü yapılacak olan kabine toplantısından muhtemelen bununla ilgili bir sonuç çıkacağını değerlendiriyoruz. Buna çıkacak sonuçla birlikte yirmi yedi buçuğun üzerine alacağımız, yani alacağımız demeyeyim de umarım verirler. Verdikleri takdirde eğer yüzde kırk ikilik bir orana denk getirirlerse, yani bunu kümülatif olarak söylüyorum, e, asgari ücretin elli nokta dörtlük zammına eşit gelmesi için tüm memurların yüzde kırk ikilik zam alması gerekiyor. E, Yaz döneminde almış oldukları sekiz kırk beş ile şu anki alacaklarımız yirmi yedi kırk sekiz ile birlikte Toplam otuz otuz beşlik oranda söyleyebilirim. Bu oranda bir zaten zam alıyor. Bunun üzerine en az bir yüzde onluk bir zam verilirse o zaman denk olmuş oluyor. Masada da şöyle iki yöntem konuşuluyor. Seyyanen bin T L'ye kadar verilmesi ya da yüzde artı yüzde onluk bir zam verilmesi, iki opsiyon seçenek düşünülüyor. Umarım tüm memur ve memur emeklileri için en faydalı, en mantıklı, en makul olanı verirler. Çünkü enflasyon rakamları çok fazla çıktı. Bu çıkan Aralık ayı enflasyonu ise son on dokuz yılın en yüksek Aralık ayı enflasyonu. Çünkü geçen yıl mesela yüzde üçlük ortalama yüzde üçlük, yüzde birlik falan en iyi durumlarda eksi dahi çıkmış olduğu var üç yıl önce. Bu ay itibariyle de çok yüksek çıktı. Biz memur maaşlarımızı dediğim gibi resmi kurum olan TÜİK rakamlarına göre açıklıyoruz. Farklı İTO'nun ve ENAG denen bir grubun açıklamış olduğu enflasyon rakamları da var. Onların rakamları arasında biraz e, TÜİK'te fark var. ENAG'ın rakamları e, TÜİK'in rakamlarının iki katı kadar. E, fakat resmi olarak hükümet değerlendirme için ona göre zammını yapmıyor. Onun haricinde İstanbul Ticaret Odası'nın yapmış olduğu bir e, rakam var. O da Aralık ayında yüzde dokuzluk bir fark çıkardı. E, ENAG ise yüzde on dokuzluk çıkarttı. TÜİK ise on üç nokta elli sekizlik çıkarttı. Aradaki farklar böyle Aralık ayı. Dediğim gibi netice olarak daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Alacağımız maaş yirmi yedi nokta kırk sekiz. Herkes maaşını buna göre değerleyip kendi maaşını bulabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğenirseniz de sevinirim. Hoşça kalın.